Evet arkadaşlar, Martı modeli üzerindeki çalışmamız sürüyor. Malzemelerimiz burada ve tak planımız. Plan üstünde bakarsanız şu anda gövde çalışmasını yürütüyoruz. Batu ile birlikte. Burası atölyemiz. Şimdi yaptığımız kanatı gösterelim size. Bakın, balsa çıtalardan ve balsa parçalarından bu kanatı hazırladık. Bakın, kanatın kesiti önemli arkadaşlar. Bakın, oval şeklinde görüyorsunuz. Bu uçuşu sağlayan en önemli noktalardan birisi kanat kesiti. Biraz plandakine göre kısa oldu. Balsa çıtaları kullandık. Bakın, bu balsa ağacı. Şu anda işler tıkırında gidiyor dediğimiz gibi. Şu aşağıda gördüğünüz bakın kanattı. Biz şu anda buraya doğru geçtik ve gövdeden devam ediyoruz. Batu, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
İşler tıkırında mı gidiyor sence?
Bence evet ama benim bir tane merak ettiğim şey var.
Nedir o?
Bunu nasıl üç boyutlu yapacağız?
İşte onu göreceğiz. Muhtemelen aradaki parçalarla aynısının bir parçasını daha yapmamız gerekecek. Bir örneğini daha yapmamız gerekecek.
Ve ayrıca yuvarlak gerekiyor.
Bu yeri haklı bir soru. Doğru. Onu göreceğiz şimdi. Tekrar görüşmek üzere. Videolarımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.